Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir PES iki bin yirmi bir top açılımına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi artık yavaş yavaş adım adım emin adımlarla şampiyonluğa doğru ilerliyoruz gençler. Daha fazla PES'ler için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlara da sizce kırmızı efsane çıkarabilecek miyiz yazın bakalım. Buradan gençler Ümidi Tepki kanalımıza abone olabilirsiniz. Her gün saat üçte çok güzel, çok komik, çok eğlenceli videolar geliyor ya. Mutlaka yeni kanalımıza abone olun ve boom dedik. O ekranımız geldi gençler. Görmüş olduğunuz gibi inanılmaz toplarımız var. İnanılmaz toplarımız var. Ee, kimler var biliyor musunuz? Johan Cruyff var, Maradona var ve Iniesta var. Iniesta bizde zaten var ama Johan Cruyff'le Maradona'yı inanılmaz isterim gençler. Ee, bu yıl daha hiçbirini alamadık ikisinin de. Bakalım yirmi tane top açacağız sizlerle. Parayı basıyoruz yine yüz elli iki yüz lira. Bakalım çıkarabilecek miyiz? Ee, İtalya'ya gidiyoruz. Gümüş topla da başlamazsın be. Hoet geldi, Hoet. Evet, Hoet aldık. Ee, haftanın takımını da göstereyim sizlere gençler. Haftanın takımı bildiğiniz Jord. Yani Jord dediğim bize lazım olmayan oyuncular. Jordi Alba bizde var, Sterling var. Hepsi var bizde bunların. Ve zaten artık az kaldı. O yüzden artık şov yapıyoruz top açılımlarında. Haydi hocam. Kırmızı efsane istiyoruz. Yan be koçum be. Bağımsızlara gitti gençler. Augustinsson, bir an Leno'ya benzettim. Augustinsson geldi. Haydi hocam bir daha gönder diyoruz. Yanmasın mı bir kırmızı be hocam? Yıllardır kırmızı efsane çıkmadı ya. Evet, El İspanya. Siyah top. Jordi mi? Yok, sekiz numara. Pjanic. Doğru. Nasıl hatırlayamadım. Siyah top tutturduk ama kırmızı efsane olmadı. Evet, en sevdiğim totemimi yapacağım. Gir çık challenge. Haydi be hocam. Haydi be hocam, haydi be hocam. Oo. Yanmıyor, yanmıyor, yanmıyor kırmızı. Yanmıyor, yanmıyor, yanmıyor kırmızı. Yanmıyor gençler, yanmıyor be. Haydi be Konami. Patlat bir Maradona veya Johan Cruyff derken. Dı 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 dı. Kim geldi? Sarı top.
Sergi de Roberto. Sergi Roberto hoş geldin mi ya? Evet gençler, Sergi Roberto'yu da aldık. Yine bir totem yapalım. Konami'cim bir tane, sadece bir tane kırmızı efsane istiyoruz abisi. Gönder ya. Bir tane kırmızı efsane ver bize ya. Ve gençler sarı top. Abi siyah top bile tutturamıyoruz. Başladık yine. O zaman yok mu bir totemimiz? Girdik. Bastırdık ve gönder abi. Gönder hocam. Yine yakamadık. Yine yakamadık. Atalanta Malinowski. Pes bize diyor ki Malinowski top açma ki. Haydi bakalım. Ey Konami. Cortlatma bizi be Konami. Oha. Ora nereydi la öyle? yetmiş beş Lestien geldi. Herkes geliyordu. Kırmızı efsane gelmiyordu. Aa! Yine olmadı hocam. Sarı top Walker abi. Siyah top bile tutturamıyoruz be. O zaman bir Konami'nin aklını alalım. Bak Konami'cim. Zaten zam yapmışsın. Gittim senin için on iki bin lira bastım. Görüyor musun? Görüyor musun? on iki bin lira bastım bak, görüyor musun? Kendine gel artık. Gençler bakalım fake yedi mi? Ve kral fake yemedi. Abo hatta anladı. Sen misin benimle dalga geçen dedi ve bastı bize gümüş topu. Haydi Konami. Bastır gel Konami. Durma artık Konami. Bize güzel bir şeyler ver Konami. Evet gençler, sarı top. O adamın gözleri neydi öyle la? Altın rengi gözleri vardı. Bir daha girip çıkalım bakalım. dokuz tane topumuz kaldı zaten. dokuz yüz My Club paramız kaldı. Haydi Konami. Bastır Konami. Aa, abi kaç haftadır çıkmıyor ya. Bayağıdır kırmızı efsane çıkamıyor, çıkaramıyoruz bu arada. Sarı top. Fırtına gücünden Ruben Neves geldi. Hoş geldin Ruben. Hadi bakalım bir daha gönder diyoruz gençler. Hop. Yok abi.
Yine siyah, gençler oranların düşük olduğunu nereden anlıyoruz? Siyah top bile tutturamıyoruz. Yani adamlar yanlışlıkla kırmızı efsaneler çıkar falan diye siyah top bile koymamış. Sanki bana PES yirmi iki çıkacak hocam. Kim artık top açıyor? Ver gitsin işte ya. Evet gençler, The Lavi İtalya. Gümüş top. Elif Elmas geldi. yetmiş sekiz. Son altı topumuza geliyoruz. Patlat be hocam. Ve gençler bir Jor daha mı? Boom. Kim bu? Joao Moutinho. Kaldı beş top. Haydi hocam. Haydi hocam. Hadi be hocam be. Grealish geldi gençler. Grealish. Gönder diyelim. Son dört topumuz. Yok abi, siyah top bile çıkmıyor. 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 Gönder be Konami. Üzdün bizi Konami. Atalanta'dan Malinowski. Abi adam bize mesaj yollayıp duruyor gizli. Son iki topumuzdayız artık. Mucizeyi arıyoruz. Hadi be. İspanya'yı tutturduk. Lan siyah top yok. Oranlarına da inanmıyorum. Haydi bakalım, yüz kırk My Club paramız kaldı. Son topumuzdan da yanmıyor, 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 yanmıyor. Şöf çıktı gençler. Ama önemli değil. Bizim için hiç sıkıntı değil diyoruz gençler. Takımımız zaten görmüş olduğunuz gibi inanılmaz bir rüya takım. Ronaldo'lar, Mbappe'ler, Bruno Fernandes'ler, Messi'ler, Vieira'lar, Kante'ler, Roberto Carlos, Maldini, Arnold. Yedeklerimizde daha Gullit var, e, Rijkaard var, Alphonso Davies'imiz var, Beckenbauer'imiz var ve daha oynatmadığımız milyonlarca oyuncumuz var gençler. Iniesta e, yedeklere bile giremiyor görmüş olduğunuz gibi. Kevin De Bruyne'ler, Messi'ler, Figo, Beck şey yine, Mateus, e, Lorke. Bakın daha Beckenbauer'imiz var burada. Ekol'umuz var. E, Gascoigne var. Beckham var. Yine hiç oynayamıyor. Sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Campbell, Owen, Guardiola, iki tane Vieira. Bomba gibiyiz ya.
Puyol'umuz falan var daha. Takas yapmadığımız bir sürü oyuncularımız falan var. Yani gümbür gümbürüz, bomba gibiyiz. Daha e, basmadığımız oyuncularımız bile var görmüş olduğunuz gibi. Yani hazırız gençler. Şampiyonluğa hazırız. Adım adım artık zaten son haftalardayız. Gençler daha fazla için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızda bol bol bekliyorum. Buraya koyduğum videoları izleyin. Ümidi Tepe kanalımıza mutlaka abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.